Merhaba, ben Orhan Özdemir. Hepinizi yakından ilgilendiren elektrik ve doğalgaz krizinden neler oluyor? Gerçekler nedir? Ülkemizde yaşamakta olduğumuz enerji ve doğalgaz kriziyle ilgili son gelişmeleri değerlendireceğim. Özellikle Türkiye'nin bir enerji politikası var mı? Varsa bu enerji güvenliği mi yoksa enerji ekonomisi mi öncelikle? Tüm bu soruları ülkemizde, sanayimize, cebimize etkilerini değerlendireceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hatırlayacağınız üzere 20 Aralık akşamı bizler dolar şoku yaşarken 21 Aralık akşamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bazı kanunlarda değişiklik yapılması ile ilgili bir kanun geçti. O kanunu AKP iktidarı bizlere TRT payı ve enerji fonu kalkacak diye kamuoyuna pazarladı. Kademeli elektrik fiyatlandırması getireceğim diyerek de kademeli zammın aslında önünü açmış oldu. Basında muhalefet partilerince kara kış fonu oluşturulmalı sözleri söylenirken işin özü, gerçeği öyle mi? Gerçekten öyle mi davrandı muhalefet? Bunları hep birlikte bakalım. Hiçbir muhalefet partisi yukarıda açıkladığımız kanunlara karşı çıkmadı. Bunları sizlere mecliste verdikleri oylarla açıklamaya çalışacağım. HDP ve İYİ Parti bu kanunlara çekimser kaldı. CHP evet oyu kullandı ve kanun teklifi o gece geçti. İktidar muhalefet sonuçta el ele olduğunu bir kez daha gösterdi. Bunun sonucunda hanelerimizde, sanayide kullanılan konutlardaki elektriğe %52 ile %127 arası zam, konutlardaki doğalgaza %25 zam. Bu zamların nasıl etkisini Ocak faturalarında değil, bu ay gelecek olan, Şubat ayında önümüzdeki ay gelecek olan faturalarda daha çok hissedeceğiz. Bir başka kanun ki o da kademeli gaz zammını da içeren bireysel emeklilik kanunu ise 19 Ocak akşamı meclisten geçirildi. Yine muhalefetin CHP 57 kabul oyu, HDP'nin 15 çekimser oyu, İYİ Parti 14, Türkiye İşçi Partisi 4 red oyu verdiler ama sonuçta %90'ın kabul oyu ile bahse konu kanun meclisten geçmiş oldu. Ülkemizde bir enerji krizi yaşanacağı Eylül ayından beri sinyallerini vermişken yaşananlardan anlıyoruz ki hiçbir tedbir alınmamıştır.
Doğalgaz kullanan sanayiciler 2022 gaz taleplerini 2001 Eylül'de ilgili bakanlığa bildirmiş olmalarına rağmen ne tedarikte ne stok temininde gerekli adımların atılmadığını basından, açık kaynaklardan görmekteyiz. 83 milyon yöneten bir AKP yönetiminde enerji politikaları nasıl bu kadar yanlış olabilir? Başka bir tuhaflık ise bu konuda ülkemizdeki vatandaşlar bir birim doğalgazı farklı fiyattan tüketecek olması. Örneğin güney illerinde Antalya'da, Adana'da yaşayan bir vatandaşımız, Kars'ta ya da Ağrı'da yaşayan bir vatandaşımızdan doğalgazın birimini daha pahalıya tüketecek. Sadece bir ayda üretime dayalı ihracat modelinden sanayide doğalgaz, elektrik veremiyoruz, kapınıza kilit vurun noktasına gelen bir AKP yönetimi karşımızda. Burada enerji ve doğalgazla ilgili günün sorusu şu olabilir. Tüketimimizin sadece onda birini sağlayan İran'ın gazı kesmesi sanayimizi nasıl bu kadar felç edebiliyor? Bütün bu anlattıklarımızdan baktığımız zaman buradaki ana kök sorunun anlaşılan o ki bir depolama sorunu ve biten kontratların yenilenmemesi ana sorunu oluşturmakta. Bugün itibariyle BOTAŞ'ın kamuoyuna yaptığı açıklamaya göre Silivri ve Tuz Gölü'nde yeraltı tesislerinde toplam depo kapasitesinin 2020 yılında 3.9 milyar metreküp, 2021 yılında ise 4.4 milyar metreküpe çıkarıldığı ifade edilmektedir. Genel olarak Türkiye doğalgazın %99'unu, petrolün ise %92'sini dışarıdan satın almak zorunda. Hane halkına yapılan toplam elektrik ve doğalgaz fatura desteği ise hazineye yükü 150 milyar TL'ye ulaşmakta. Türkiye yeterince doğalgaz alamayınca sıkıntılar doğuyor. Bugünlerdeki yaşadığımız kesintiler, sanayinin geçici durdurulması, kısıtlamalar Türk sanayisini toparlanamaz bir hale getirebilir. Dün yapılan açıklamalarda elektrik kesintisinden dolayı örneğin Denizli'de 30 bin işçi 3 gün boyunca çalışamayacağı için evlerine gönderildi. Bu sanayimizde ciddi bir üretim kaybına sebep olacaktır. Sonuçta bu hane halkına, vatandaşlara, bizlere ilgili ürünler ve hizmetlerde zam olarak tekrar dönecektir. Dünyada da doğalgaz spot fiyatları %100 artmış vaziyette. Türkiye'nin baktığımız zaman enerji faturası yaklaşık yıllık 55 milyar civarını bulmaktadır. Bu doğalgaz ve enerji krizi ekonomi ve stratejik alanda Türkiye'yi sarsan bir boyuta gelmiştir. Bunun için kısır çekişmeler, boş söylemlerin bir tarafa bırakılarak karanlıkta kalmamamız için bir an önce hükümet tarafından ilgili tedbirlerin alınması gerekmektedir.
Doğalgaz teminini biz hem LNG, sıvılaştırılmış gaz hem de boru hatları aracılığıyla temin etmekteyiz. Genel olarak doğalgaz olayına baktığımız zaman yakın komşularımızdan İran, Rusya, Azerbaycan'da doğalgaz mevcut. Türkiye ve AB zonundaki Avrupa ülkelerinin ise bu doğalgaza ihtiyaçları var. Bu teminlerini genellikle 20-25 yıl gibi uzun vadeli kontratlarla sağlamak durumundalar. Yine açık kaynaklardan, basından öğrendiğimize göre bu doğalgazla ilgili Tuz Gölü'nün altında malumunuz doğalgazı depolamaya uygun, müsait doğal mağaraların olduğu bilinmekte. Yakın zamanda Dünya Bankası'ndan 300 milyon dolarlık bu iş için kredi temin edildiği, fakat adına Tuz Gölü Çetesi denilen bir grubun ihaleye fesat karıştırmasından dolayı yargıya intikal eden bir olay var. Bunlar hüküm giydiler. Sonuçta bu iş yapılamadı. Dünya Bankası'ndan alınan kredi ise daha sonra iade edildi. Biraz daha detayına bakmak istediğimiz zaman biz hangi ülkelerden ne kadar doğalgaz alıyoruz? Özellikle Rusya başta 2020 yılı itibariyle milyar metreküp olarak baktığımızda 16.2 Rusya, 11.5 Azerbaycan, 5.3 İran gazı, 5.6 Cezayir, 1.9 Nijerya, 7.4 de diğer ülkelerden doğalgaz ithal ettiğimizi görmekteyiz. Peki ithal edilen doğalgazın hangi sektörlerde ağırlıklı kullanıldığına baktığımız zaman burada konutların %15 gibi bir yer tuttuğunu, ağırlıklı sanayi ve çevrim dönüşüm sektörlerinin, enerji sektörünün daha çok doğalgaz ihtiyacı olduğu ve tükettiğini görmekteyiz. Yine doğalgazın teminindeki ana yollardan bir tanesi boru hatları. Rusya özelinde baktığımız zaman Türk Akım ve Mavi Akım üzerinden Rusya'dan gelen doğalgaz ülkemize iletilmekte. Azerbaycan'dan gelen de TANAP ve Bakü-Tiflis boru hattı mevcut. Burada özellikle TANAP boru hattı dikkat çekiyor. Burada geçen yıllık gaz miktarı 16 milyar metreküp. Bunun sadece 6 milyar metreküpünü biz alıyoruz. 10 milyar metreküpünü Avrupa'ya yolluyoruz. Bu hattın ilk çıkışı Türkiye'de sadece Eskişehir ilinde verilmiş durumda. Burada da bir tuhaflık var. Biz kullanamadığımız, bizim ihtiyacımız olan bir gaz bizim üzerimizden Avrupa'ya ulaşmakta. Vatandaş geçim derdiyle boğuşmaya devam ederken şimdilerde farklı bir evreye geçtik. Enerjide yokluk ve yoksulluk durumu malumunuz. Birincisinin nedeni enerji bağımlılığı, ikincisinin nedeni bağımlılığın yarattığı yoksulluk söz konusu. Son zamanda basında herkesin elinde elektrik ve doğalgaz faturalarına isyanlar var.
Geçen ay gelen fatura %50 daha fazla gelmiş durumda. Bu Şubat'ta daha da kendini hissettirecektir. Yine İran gazının kesmesi bizi bu kadar sıkıntıya sokmuşken acaba bu İran'ın kestiği gaz Türkmenistan'dan alıp bize ucuza pazarladığı gaz mı sorusunu da kamuoyuna sormakta fayda var. Gaza kademeli zam ve gaz kesintisi skandalı bitmiyor, bitmeyecek gibi gözüküyor. Bence bu film henüz yeni başlıyor. Dilerim sanayimizi ve ekonomimizi daha büyük bir sıkıntılara sokmadan gerekli tedbirler alınır. Bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar esen ve mutlu kalın.